Vay, kutulu bir şey.
Yes.
Aç hadi aç, sen hediye paketini açmayı çok seviyorsun. Sen aç. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum.
Yes.
Çok heyecanla bekliyorum.
How many?
Anneciğim, al bakalım.
Ne?
O ne? Aa, oradan çıkıyor mu? Aa, Toprak kestirme yol bulmuş galiba kendine ya. Anneciğim kapağın bak kutusun. Heh, bak orada kapağı var. Evet. Ay acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum ya. Aa, böyle bir dök şöyle bir terse çevir çıksın içinden. Ya da yırt istersen kutusunu. Heh. He. <laughs> Wow, Toprak. Araba mı çıkacak içinden acaba? Ay çok merak ediyorum.
Yes.
T-Rex çıkmayacak anneciğim. Üzerinde Şimşek McQueen'in var, görmüyor musun? Ama o yumurtayı içindekileri çıkarttıktan sonra T-Rex'lerini kullanabiliriz. T-Rex'lerin yavruları olur ondan, tamam mı? Hala çıkmadı mı annem? He? Heh, çıktı.
Ne diyor?
Bilmiyorum içinde ne var, salla bakalım. Ah, bir sürü sesler var. Hadi açalım açalım. Gel bakalım. Hmm. Şimdi Toprak'cığım ben bunu açacağım. Sen içinden neler çıkacağını düşünüyorsun bunun? Hı?
Ne?
Bu ne? Şimdi bir dakika. Açacağız, tamam mı? Açtım anneciğim. Bunu da alıyoruz. Heh. Oh!
Bu ne?
Bunlar ne? Oy, bir sürü şeyler çıktı. Oo, bir tane yapboz Toprak. Hepsini döktük, bakıyoruz.
Abi.
Balon.
Ne?
Oyun hamuru. Hem de Şimşek McQueen'in renginde kırmızı.
As, as.
Açacağız, tamam. Başka neler çıkmış onlara da bakalım. Aa, raket ve topu çok güzel. Oynarız bundan biz. Aa, Tamam hadi onu da açalım. Başka? Bir de şunlara bakalım. Bu neymiş? Wow, wow. Oyun hamurları için şekiller.
Mini.
Wow, gözlük. Bir de he, boyama için bulmaca. Bak bu labirent, tamam mı Toprak? Böyle hop.
Baş.
He he.
Baş. Baş.
Hadi açalım bakalım. Açtım. Raketin. Sanırım hediyeler bununla sınırlı değil. Sanki bir hediye daha var.
Mini. Mini.
Aa, dur ben sana yardım edeyim. Onun ne olduğunu beraber bakalım. Gel.
Cheers.
Trex mi?
Uh-huh.
Gerçekten mi?
Here.
Bakacağız, dur bakalım. Vay, kutulu bir şey.
Yes.
Aç hadi aç, sen hediye paketini açmayı çok seviyorsun. Sen aç. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum.
Here.
Çok heyecanla bekliyorum.
Oh, mini, yes.
Trex mi?
Mini.
Bakalım. Wow, gerçekten Trex Toprak. Gerçekten Trex.
Mini.
Trex mi?
Uh-huh.
Bakayım. Wow, wow, wow. Toprak. Şimdi biz bunu açalım, tamam mı? Kapatalım kameramızı. Açalım, kuralım. Çünkü bak burada kuyruğu falan da takılması lazım bunun. Büyük bir şeymiş bu. Sonra devam ederiz, tamam mı anneciğim? Biz şimdi T-Rex'i açacağız. Kanalımıza abone olun. İlk siz izleyin.